Mid salmadım buna. Şimdi biz AD mi kassam ben, AP mi kassam? Acaba? Yine aynı şekil girelim. Aynı şekil girelim. Shield başlayalım bence bu matchup'ta. Değil mi? Evet. Shield önemli abi. Ve muhtemelen ben AD kasacağım. Böyle ilk item'dan ilah sindiren alırım. Ya da mahvolmuş. Abi beni seviyor musun? Seviyorum kardeşim. Hepimiz bir aileyiz, bunu unutmayın.
Aynen.
Güzel takas bu arada. Güzel takas attık. Allah, ne oluyor lan, zıplıyoruz. Bak yine zıplattı. Ya sen beni 1v1'de alabileceğini falan mı zannediyorsun? Köpek! Zındık senin. Ananı şaka yapmıştım ama ben ya. Öldüm ya. Kesin öldüm.
Ya sen beni 1v1'de alabileceğini falan mı zannediyorsun köpek?
Allah! Hayır, ne yapıyorsun lan? Lan oğlum, bırak beni artık, yeter ya. Yok artık. Haha. Haha. Ezik. Allah'ım yarabbim. Ya bu Sare ne kadar gerizekalı bir kedi ya. Gerçekten bak yani. Az önce kapıyı açmaya gittim videoyu izlerken. Gelmedi. Geri kapattım, şimdi yine miyavlıyor ya. Ay su. Ignite atınca fotosu gitti adamın zaten. Lifesteal yapamıyor ya. TP'si gelmiş midir acaba ya? Gelmiştir değil mi? Abi! TP! Lan TP attım. Ananızı... Ananızı...
Senin kafanı
<laughs> Ne kadar malsın. Herif şaşırmıştır, böyle bir Katarina görmemiştir ki. İlah sindirenli falan filan. Görmemiştir yani bence.
Öldün ki kanka. Baksana abi, çocuk ne yapsın ki? Bu arada büyük kaçtı o, gözümden kaçmadı ama. Çocuğun yapacağı bir şey yok. Fazla iyi olduğum için, adam da yeteri kadar iyi olmadığı için kaybediyor. Bu kadar basit. Oh yeah. İlk kule milk kule de aldım, çok iyi oldu. Şimdi ben ne alacağım? Burası birazcık kritik arkadaşlar. Bunu kesin alacağım şimdi. Bu kesin alındı. Şimdi mahvolmuş da gidebilirim. Evet, mahvolmuş gidebilirim. Gidilebilir çünkü hem Kayn hem Aatrox var. İkisinde kan içeni falan var. Hani tank olacaklar, anladınız mı? Canı oranla vururum ben de. Mis gibi. Ondan sonrasına bakarız artık ne alacağım. Bilemiyorum. Geldim geldim. Geldim lan. Vurur musunuz? Evet. Çok güzel. Aa! Bu adamı keserim bu arada. Çok rahat keserim. Gel buraya bebeğim. Oğlum böyle bir şey var mı ya? <laughs> Top lane katayla. O matchup zor değil mi? Bize hiçbir şey zor değil kardeş. Üf, TP'ye bak, TP'ye bak. Huu, gel buraya gel. Gel buraya, buraya gel. Kaçma bebeğim. <laughs> Sen. İntikamını alacağım. Au! Ananı s**eyim. Nasıl öldüm ben? Kes lan. Ben niye öldüm ya? Hadi lan Orianna. Üf, Orianna bak dans ediyor adam ya. Helal olsun. Aslan parçası. Hayır lütfen bekle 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 bir saniye bekle.
Kötü oynadım ananı ya. Ya bitti işte. Al. <laughs> Ay. Beleş winimizi de aldık ya. Beleş win'i de aldık. Az önceki Corki de karşımda. Aynı. Ay, herif Corki o tipi herhalde artık yani. Herhalde Corki oynuyor. Yani bu o tipleri de hiç anlamıyorum ki. Bir çarı nasıl bu kadar uzun aralıklarla oynayabiliyorlar? Anlamıyorum yani. Herifler hiç mi sıkılmıyor? İnsan sıkılır yani. Bak Yone oynuyorum mesela. Ne güzel çar değil mi? Neyse Doran kalkanımız var. Sıkıntı yok o yüzden. Bak yavaş yavaş doluyor. Ve bitkinlik almış bu adam. <laughs> Top lane, iki kişi top lane. O da güzel. Adam yani gidip bilerek beslese daha az zarar verir bu arada, biliyor musunuz? İbni yapıyor yani. İki top falan yapıyor. Adamın da XP'sini bölüyor. <laughs> 9x top yazıyor bir de. Şöyle. Hayır. <gasps> Bir şey diyeceğim. Ayakkabı alacaktım normalde. Şu an param yetmiyor. <clears throat> Üf, TP'nin güzelliğine bakın. <gasps> <laughs> Dur dur büyük müyün? Oh yes.
Ne? Abone mi geldi?
Allah.
Ne? Abone mi geldi?
<laughs>
Ne? Abone mi geldi?
Vur. Oh my god. Hayda. Kaç. Biz hala niye alamet almıyoruz ki? Yani oyunu açalım direkt. İki tane kule aldık zaten. İki tane kule aldık abi yani. Bir alamet ejder falan yapalım lan.
Oo, ananı avradını, çok yakındı lan. Shen ulti atmasa gidiyorduk herhalde. O kadar çok vurdu ki adam. Bir de Muramanasını bitirmemiş daha. <coughs> TP atıp keseceğim şu kuleyi ya. Bu ne abi? <laughs> Biraz daha geç atsaydın keşke. Nasıl ya? Nasıl ya? Oğlum Corki'nin hasara bakar mısın? O ne lan? Bayağı da itemi var ama. Çocuk tipiyle, bu çocuk bu tipiyle zorluyor lan. Vay GG. Doğan var mı? Hayır. Bu öyle de Doğu öyle girilmiyor. Corki'nin hasara bak ya. Çocuk 4 item'mış oğlum. Nasıl bu kadar kastı ki? Çok ilginç. Adam bota 9x diyor. <laughs> Trolleyen Nunu ama. Garip. 240 puan olduk şaka maka. Bu hesap bile kaç puan? 553.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.